Futbol son on senedir hissedilir bir şekilde endüstriyelleşmiş durumda. Oligarklar, körfez şeyhleri derken inanılmaz paralar dökülüyor ama seyir zevkinden ve ruhundan uzaklaşıyor. Hala o taraftarlığı ve amacını koruyan işçiler tarafından kurulmuş kulüpler varlığını sürdürmeye çalışıyor. Futbolun beşiği İngiltere ile başlıyoruz. Doğu Londra'dan demir ve tersane işçilerinin takımı West Ham United. Ustabaşı ve aynı zamanda hakem olan Dave Taylor ve şirket sahibi Arnold Hills tarafından bin dokuz yüz seksen beş yılında Thames Iron Works F C ismiyle kurulup beş sene sonra şimdiki ismini almıştır. Biraz daha güneyinde ezeli rakibi olan ve tersane işçileri tarafından aynı sene kurulan Millwall F C. İlk yıllarında tersaneciler olarak anılan ekip, bin dokuz yüz yılında F A Cup yarı finaline çıkınca armalarına aslan eklenmesiyle The Lions olarak anılmaya başlamışlar. Bu iki İngiliz kulübünün ezeli kavgasına başka bir videoda değineceğiz. Zor şartlara rağmen ayakta kalmayı başaran, kralın takımına kafa tutan kulüp Rayo Vallecano ya da tam ismiyle Rayo Vallecano de Madrid. Madrid'in işçilerin yoğun olduğu Vallecas bölgesinde bin dokuz yüz yirmi dört yılında kurulan kulüp kısa sürede halk tarafından sempati kazanır. Franco karşıtları da o dönem kulübü fazlasıyla sahiplenmiştir. Lyon aristokratların, Saint-Étienne ise kasabalı işçilerin kentiydi. on sekizinci yüzyılda Lyon her kasabayı ele geçirmiş, bir tek oraya diş geçirememişti. Kömür yatakları olan şehrin maden işçilerinin takımı bugün bile Lyon'la karşılaştığında hala aynı hırsla sahada oluyorlar. dört Mayıs bin dokuz yüz dörtte kurulan F C Gelsenkirchen Schalke sıfır dört, daha çok bilinen adıyla Schalke sıfır dört, Ruhr Havzası'ndaki maden işçilerinin takımıdır. Tanınırlılığının aksi bir şekilde aslında yıllarca ikinci ligde mücadele etmiştir. Stadyum tasarımlarında ruhlarını hala korumaya çalışan kulüp, soyunma odasından sahaya çıkan tüneli kömür madeni şeklinde dizayn etmiştir. Almanya'nın başka bir kulübü Saint Pauli, milyonerlerin oldukça fazla yaşadığı Hamburg şehrinden çıkan liman emekçilerinin kulübü. Endüstriyel futbola karşı en sert ses çıkaran kulüplerden biri olmuşlardır. iki bin yedi yılına kadar elektronik tabela yerine elle değiştirilen scoreboardlar kullanıyorlardı. İtalyan Komünist Partisi'nin kurulduğu şehir Livorno. İtalya'nın en özgürlükçü şehirlerinden biri olduğu bilinen Livorno'da futbol, liman işçileri tarafından hayata geçirilmişti. Ülkemizde de kardeş kulübü olarak Adana Demirspor ile sıkı dostlukları yıllardır devam ediyor. Beş büyük ligden Güney Amerika'ya geçelim. Arjantin'in iki büyük kulübünden biri River Plate'in rakibi Boca Juniors. Buenos Aires'in La Boca semtinde İngiliz demiryolları tarafından inşa edilen istasyonda çalışan bir İrlandalı, iki İtalyan ve üç Arjantinli altı işçi tarafından kurulmuştu. İlk başta renkleri pembe, siyah ve beyazdı. Ancak aynı renkte başka bir kulüple maç yapılınca değiştirmek zorunda kaldılar. Yeni renk La Boca limanına yanaşacak ilk geminin renkleri olacaktı. Yanaşan ilk gemi bir İsveç gemisiydi.
Meksika'ya futbolu getiren kulüp Pachuca. bin dokuz yüz birde göçmen maden işçileri tarafından kurulan, daha sonra yerli işçilerle de büyüyen Pachuca, ülkenin ilk futbol kulübüdür. Meksika Ligi'ni de kuran bu kulüp, hem göçmen hem işçi takımı olmasıyla dünyada özel bir yeri vardır. Filistin halklarının özgürlük isteklerinin her zaman destekçisi olsak da İsrail'den bir kulübü anlatmamız lazım. Hapoel Tel Aviv. İbranice'de Hapoel işçi anlamına geliyor. Histadrut İşçi Sendikası'nın üyeleri tarafından bin dokuz yüz yirmi yedi yılında İngiliz işgali altındaki Filistin topraklarında kuruldular. Bu kadar işçilerden bahsedip sosyalizmin uzun süre hakim olduğu Rusya'dan bahsetmemek olmaz. Şu an savaş nedeniyle uygulanan ambargolarla futbol arenasından uzaklaşmış olsalar da Avrupa'da futbolda adlarını duyurabilmişlerdi. İşçilerin kurduğu birçok kulüp olduğu için içlerinden en popüler olanını anlatalım. Lokomotiv Moskova. Adından da anlaşılacağı üzere Moskova'daki demiryolu işçilerinin kurduğu kulüp aslında bin dokuz yüz yirmi iki yılında Kazanka ismiyle yoluna başlayıp çeşitli isim değişiklikleriyle bugüne Lokomotiv Moskova ismiyle gelmiştir. Evet, dünyadan işçi kulüpleri bu şekildeydi. Ülkemizdeki işçi takımlarını anlatacağımız videoda ilerleyen zamanlarda gelecek. Sizin bu kulüplerden bilmedikleriniz veya destekledikleriniz var mı? Yorumlara bekliyoruz. Videomuzu ve kanalımızı sevdiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.